İlk önce herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte özel oda nasıl kurulur onu göstereceğim. Kısaca anlatıp kısaca bitireceğim. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet. Çok oyunculu istiyorsanız takımlı ölüm maçı gibi yerlerde oynayacağınız haritayı ilk önce seçiyorsunuz. Hemen şurada göstereyim size de, sağ altta temel rastgele yazıyor. Ben buradan mesela takımlı ölüm maçı oynayacağım arkadaşlar. Bir arkadaşımla. Buradan sağ üstte 3 çizgi var. Menü işareti. Sağ üstten tıklıyoruz. En aşağıda özel var. Özele tıkladıktan sonra buradan arkadaşımıza istek gönderebiliyoruz. Hemen sağda davet et işareti var. Şimdi geçelim Battle Royale'e arkadaşlar. Battle Royale'de yine aynı şekilde eğitim, özel ayarlar, posta destek, özel bölümüne geçiyoruz. Buradan isterseniz 2 kişilik, birinci şahıs, 3, 4 kişilik takımlı, bunları seçip sağ alttaki onaylaya basıyorsunuz. Hemen seçelim, mesela 2 kişilik birinci şahıs oynamak istiyorsunuz. Arkadaşlarınızla vs atmak istiyorsunuz. Buradan odayı şey yapmak için, mesela başka birilerinin girmesini istemiyorsanız odanıza rastgele parola girebiliyorsunuz. Ben girdim. Sonra kimlik numarası var. Arkadaşlarınızı davet etmek için, arkadaşlarınız sizde kayıtlı değilse buradan davet et kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şu an size Battle Royale'i göstereceğim. Hemen geçelim. Sağ altta öne çıkanların üstünde Battle Royale var. Battle Royale'e tıklıyoruz. Yine aynı şekil. Sağ üstteki menü işaretinden özele geçiyoruz. Özelden buradan aynı şekilde arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Yine parola girebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.